Samsun'da altıncı kattaki evin balkonundan düşen kadın hayatını kaybetti. Olay Samsun'un Atakum ilçesinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre İzmir'de ikamet eden Sevcan Doğan, sekiz yaşındaki oğlunu da yanına alarak üç gün önce Canik İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nde şube müdürü olan kardeşi Osman Sargut'un yanına misafirliğe geldi. Sevcan Doğan, kardeşinin altıncı kattaki evinin balkonundan yere düştü. Doğan olay yerinde hayatını kaybetti. Sevcan Doğan'ın cesedi Samsun Emniyet Müdürlüğü, Olay Yeri İnceleme Şube Müdürlüğü ekiplerinin yaptığı çalışma ve incelemenin ardından savcının talimatı doğrultusunda otopsi için Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi morguna kaldırıldı. Yaşanan olayla ilgili soruşturma başlatıldı.